yirmi altı Ocak bin dokuz yüz doksan dokuz Bursa doğumlu olan İsmail Yüksek, futbola iki bin on iki yılında Bursaspor altyapısında başladı. Bursaspor'da çeşitli kademelerde forma giydikten sonra ise iki bin on altı yılında Yıldırım Belediyespor'a transfer oldu. İki yıl Yıldırım Belediyespor'da top koşturduktan sonra Gölcükspor'a giden İsmail, burada geçirdiği iki yılın ardından ise Fenerbahçe'ye imza attı. bir virgül seksen üç boyunda olan ve orta sahada görev yapan İsmail, Fenerbahçe'ye transfer olduktan sonra ise sırasıyla Balıkesirspor, Adana Demirspor ve Bursaspor'a kiralandı. Geçen sezon kiralık olarak formasını giydiği Bursaspor ile otuz maça çıkan yirmi üç yaşındaki futbolcu üç gol atıp üç de asist yapmıştı. İsmail Yüksek'in formasını giydiği takımlar sırasıyla şöyle: Yıldırım Belediyespor, Gölcükspor, Fenerbahçe, Balıkesirspor, Adana Demirspor, Bursaspor, Fenerbahçe.